Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün cumartesi, klasik cumartesi günün makyajını çekmek istiyorum. E, lakin görmüş olduğunuz üzere sadece ring light'ın ışığı ancak e, ortamı aydınlatıyor. Saat kaç? E, on biri geçiyor. İstanbul zifiri karanlık. E, deli gibi yağmur yağıyor, gök gürlüyor. Ama e, yapay ışıkta da olsa ben gene bugünün makyajını e, çekmek istedim. Nasıl olsa yapacaktım zaten. Elimiz, <clears throat> elimize ne geldiyse, ay pardon, hem de yeni bir ürün e, denemiş olacağız gene bugün. Nasılsınız? E, İstanbul'da olanlar muhtemelen evin içinde e, ev işleri, sosyal medya falan herhalde öyle devam ediyoruzdur diye düşünüyorum. Benim için öyle olacak en azından. Ee, dışarıdakiler de keyfini çıkarsın, İstanbul dışındakiler. Note'un Mineral Concealer'ı. Böyle çok büyük sessizlikte o tıkır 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 erken uyandım birazcık. Yani normal kalkma saatimden bir on beş yirmi dakika önce. Perdelerimi de açmadım. Ee, yağmurun sesini dinledim. Sonra e, dün yayınlamış olduğum video hakkında birazcık düşündüm. Gelen yorumların üzerine düşündüm. Ee, siz de isterseniz bu tarz videolara devam edebiliriz. Ee, benim için farklıydı, bir iç dökmeydi. Ee, sizin için de e, iç döktüğüm bene eşlik edenlerdi aslında. O yüzden böyle e, keyifliydi benim için. E, Skin Sensual'ın şu B B'sinin light rengini, hani medium'da kaldı ama onu biraz daha böyle sonbahar yaza doğru yak tutayım. Ah, bu açık e, rengi bu mevsimde kullanmalık tam. Fırça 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 yok, hayır, sünger bugün. Bu arada şey, e, Softly'ın uzun zamandır stoğu yokmuş sanırım. E, ben yeni aldım sayılır, yani daha üç dört aydır kullanıyorum. E, çok da özenli kullanmaya, yani en azından temiz tutmaya çalışıyorum. Almak isteyen varsa e, kaçırmasın, çünkü uzun süre sonra stok e, bulunmuyormuş. Dilerseniz bakabilirsiniz. Benim şu ana kadar kullandığım en iyi sünger, öyle söyleyeyim ki fark etmişsinizdir ki ben pek sünger insanı değilim. Ona rağmen şu eşit uygulama, kapatıcılığını etkilememe, mesela nasıl hayalet gibi durdum şu anda ışıktan. Casper. Burada da müziksiz böyle. Ah.
Instagram'dakiler sakarlığımı biliyor. Siz de yavaş yavaş buradan zaten görüyorsunuz. Ortak kitle var biliyorum ama buranın kitlesi de farklı bazen. Ee, onu da biliyorum. Makyaj videolarını çok seviyoruz diyorsunuz. Teşekkür ederim. Ben de yapmayı sevdiğim için e, keyif alıyorum. Duyuyor musun? Çok severim böyle havaları bu arada. O yüzden yüzüm gülüyor. <laughs> Ben tam bir kış kadını. Böyle mayış mayış, böyle tembel tembel otur. Kitabını al, kahveni al. <laughs> Annem de diyor ki hayır, hayır, güneş olsun. İlkbahar olsun. Sıcak sevmiyorum. E, Medusa'nın şu en açık renkli artık her gün kullana kullana vallahi herhalde bitirebileceğim tek far olabilir. Ha pardon, bir de brûle bitmişti. Bu da o tonlarda zaten. Brûle birazcık daha böyle beş daha gibiydi sanki, daha açık gibiydi hatırlıyorum. Bu tam benim cildimde böyle hani e, pudra gibi duruyor. Altına çok güzel baz oluyor bütün farları. Ee, Makeup Akademi'nin bronz paletini kullanmak istiyorum. Şöyle ne yapalım? Şu gene en açık rengi katlanma bölgesine uygulayayım. Kafamda şarkılar. Geçen gün böyle burada bir şarkıcının ismini geçirdim diye. Gene kafamda şarkılar diye. Altta kişiyi etiketlemiş. Nazan Angel'i etiketlemişler. Ee, e, dış köşelere şu ortadaki rengi uygulayacağım. Gene böyle tam çukur kısmı birazcık getiriyorum ki homojenleşsin. L is for the way you look. <laughs> Şimdi kim etiketleyeceksin acaba? Ah. Ah Arzucuğum ah. Bunlardan öyle bir şey ki. Hı.
Extraordinary. Eşit oldu mu? Allah, karanlıkta. Kendimi tebrik etmek istiyorum azmimden dolayı. Öyle bir makyaj aşkı. Şimdi hmm, hangisini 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 uygulasak? Hadi şu açık rengi mi uygulayalım? Açık mı koyu mu? Açık renk. <laughs> Çok kararsızım. Tek renk olsa onu seçeceksin. Başka yapacak bir şeyin yok. Bayağı bir beyaz. Olsun. Bak en son bunu almış olmama rağmen e, o krem, yani evet sim veriyor, renk veriyor. Ama böyle hani o içindeki kremsi e, doku böyle uçuyor mu acaba? Yani o nemli e, hali gidiyor bence. Ama kullanılabilir durumda yani, öyle bir sıkıntı yok. E, Flormar'ın <sighs> Lasting Lasting işte neyse. <laughs> Aa yok vallahi başka bir şey gelmiş elime. Ee, Rosy Rose diye bir markanın kahverengi göz kalemi gelmiş. İnşallah çalışır gözümde. Kahvaltıyı salonun ışıkları altında yaptık, öyle söyleyeyim. Bunlar şey, bir ara hani böyle çok modaydı ya, on iki on üç renk, her renkten var. Böyle toplu satış Trendyol'da uygun fiyatlı kalemlerden. Ben tabii onları dağıta dağıta maksimum iki üç renk kalmıştır bende. Çok renklerini falan şimale verdim zaten. Bildirimler geliyordu. Şurada şu kadar indirim, burada bu kadar indirim. Neler yaptınız, neler aldınız bana yazsanız arkadaşlar, yalnız olmadığımı bileyim. <laughs> E, maskara olarak da bu ara bunu bitirmeye çalışıyorum. E, Golden Rose'un Look, <laughs> Nude Look e, serisindeki şu e, ara ara bimlere gelen um, kum saati şeklinde olan maskarası. <laughs> Eline yüzüne hakim olamıyordu. Ay vallahi bembeyaz duruyorum. Işığın acaba şeklini mi değiştirseydim? Bunlar şey ya, üç aşamalı ya. Gene gürlüyor.
Allah dışarıda olanlara kolaylık versin. Tabii ki biz burada keyfini e, sürmekten bahsediyoruz ama dışarıda çalışmak zorunda olanlara, haycanlarımıza sığınacak, ısınacak, karınlarını doyuracak e, yerler diliyorum. E, şu dudağımı birazcık e, şey yapayım, hafif şey sürmüştüm, lip balm. Şimdi deneyeceğimiz e, allık Alix Avien'in bir tane almıştım zaten, Rosewood'du onun rengi ve tam bir güzel gül kurusuydu. Bu aklımdaydı benim. Ee, böyle bir oradan alacağım gibi bir şey oldu. Daha doğrusu bir ürün değiştirdim. Değiştirmek zorunda kaldım. İade etmek zorunda kaldım. Ben de bununla değerlendireyim dedim. yüz sekiz yanlış görmüyorsam Sweet Apricot rengi. Hani böyle hiç hep şeftalidir, kayısı rengi gibi de e, çok bulmak zordur. Bak orada pembemsi gibi duruyor gene aslında, böyle işte ışık yansıtıyor. Bakalım yüzümüzde nasıl duracak. Yine Instagram'da falan şey yaparız. Oo. Bakın temiz fırçaya e, kullanırız. Aa, güzelmiş bak. Evet, tam bu renk. Bunu güzel yansıttı. Ee, çok güzeller ama böyle normal indirimsiz fiyatları yedi yüz civarı falan. Ee, evet, kaliteli ürünleri, farları, e, sabitleme spreylerini de seviyorum. Bunlar böyle üç yüz doksan dokuza gibi bir şey düşmüşlerdi. Ee, şeyin, e, L'Oreal'in Infallible fondötenini ben yıllardır çok severim. Güzel bir indirime girmişti, ondan aldım. Aldım, bir baktım ki formül tamamen değişmiş. Yani e, yok olmuş. E, gold simler basılmış üzerine. Cildimi matlaştırdı, turuncu oldu. Rengimi biliyorum, aynı renk aldım. Önce yok mok dediler. Sonra dedim ki tamam ya, şikayet vere gidiyorum o zaman. E, koskoca firmasınız, değiştirmişsiniz yani formülü. Ben olmadı cildime. Öyle olunca hemen dediler ki e, iade oluşturun. Bu arada Deborah'nın sıfır üç numaralı dudak kalemini kullanacağım. İade oluşturduğum gibi hemen ertesi gün param yattı. Ee, sonra Trendyol dedi ki bana şey, e, hani yaşadığınız aksilikten dolayı üzgünüz, elli liralık bir kupon tanıyoruz size. Onunla onu birleştirdim falan, yani bu allık böyle aklımdaydı. Onu almış oldum. Böyle ne pembe ne şeftali. Güzel. Bu renk <laughs> muhtemelen benim elimdeki not allıklardan birinin rengine benziyordur. O da her ruja yakışabilen bir renk ya. Çok seviyorum.
Ve hmm, Maybelline Lifter'larından, neydi bu tam olarak, Lifter Gloss'larından e, topaz rengi numarasını, yani topaz zaten meşhur bir renk. Bende amber vardı. Bunu kullandık mı bilmiyorum sizinle. dokuz numara. Ee, çok mu benzerler diye düşündüm ama yani yakın renkler, evet, dudakta çok farklı durmuyorlar. Işık. Ha. Şey, hmm, topaz birazcık daha koyu. Bundan şimale de aldım mı daha teslim bile edemedim. Öyle söyleyeyim. Ne kadar yağın. Ne dersiniz? Bakın artık abartmıyorum. Mümkün olduğu kadar bugün gene birazcık aşağıya indi aslında. Ee, yukarıda tutmaya çalışıyorum şeyi şuralarda. Hı. Almadan. Bak koyu renk kalemle güzel oldu. Ee, farkını be- belli etti şimdi şeyle. Amberle. Bu da bitti bitiyor nokta com. Ee, Like'dan e, Fix Me'sinden. Bu bittikten sonra elimde bunun pembesi var, nemlendirici özellikle olan Alix Avien'in spreyi var. Bir de Alix Avien'in yavrusunu aldım böyle minik. E, Ojem Rujum Rimel'im güzel bir kupon tanımlatmıştı. Ee, memnunum. Sadece ilk sıktığımda birazcık tıkıyor beni ama gerçekten e, makyajı güzel sabitliyor. Daha uygun fiyatlı olsun derseniz de bunlar güzel. Aralarında çok fark yok. Bu böyle mat diyor ama öyle çok mat mat yapmıyor e, cildinizi. Çok fark görmüyorum yani ben. Ama bu da tutuyor mesela makyajı akşama kadar. Evet, e, yıkanacaklar kenara ayrılsın. Bunu yarın tekrar deneriz. E, saçlarım böyle bugün. Ne dersiniz? Ne dersiniz? Buralarda lülük yapalım mı? on beş dakika olmuş. Neyse. <laughs> Bazen böyle duvarlara duvarlara konuşuyormuşum gibi geliyor. Ah, böyle kalsın. Sprey falan sıkmayacağım, yapışmasın. Diplerini bazen çok yapıştırıyor çünkü.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü makyajım da buydu. Vallahi kayısı tonları. <laughs> Şeftali bitti, kayısı geldi. Ne tonlarda deriz, sonbahar, sonbahar makyajı diyelim ya, tam sonbahar renkleri oldu. Neyse efendim, bugünkü makyajım da böyleydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.